Bilgisayarlardaki kes kopyala yapıştır komutlarının mucidi olan ve Şubat iki bin yirmide hayatını kaybeden bilgisayar uzmanı kimdir? Doğru cevap D. Larry Tesler. Dünyada toplu taşıma araçlarının ücretsiz olduğu tek ülke hangisidir? Doğru cevap B. Lüksemburg. Mart iki bin yirmide Yargıtay Başkanlığı'na kim seçilmiştir? Doğru cevap A. Mehmet Akarca. İlk dünya haritasını çizen, Kitab-ı Bahriye isimli eseriyle bilinen Türk denizci kimdir? Doğru cevap C. Piri Reis. Orhun yazıtları hangi ülke sınırları içerisinde bulunmaktadır? Doğru cevap E. Moğolistan. Türk lirasından altı sıfır hangi yıl atılmıştır? Doğru cevap B. iki bin beş. iki bin yirmi İslam Dünyası Turizm Başkenti seçilen Gebele şehri hangi ülkededir? Doğru cevap C. Azerbaycan. doksan ikinci Oscar ödüllerinde en iyi film ödülünü kazanan, Oscar tarihinde ilk kez İngilizce olmayan bir film olarak bu ödülü kazanan Bong Joon-ho'nun yönettiği film hangisidir? Doğru cevap A. Parazit. iki bin on dokuz yılında dünyanın en genç başbakanı unvanını kazanan Sanna Marin hangi ülkenin başbakanı seçilmiştir? Doğru cevap E. Finlandiya. Çığlık ve kaygı tablolarının sahibi ressam kimdir? Doğru cevap E. Edvard Munch. Türkiye'nin ilk metro ihracatı hangi ülkeye yapılmıştır? Doğru cevap D. Tayland. Dünyanın en fazla sınır komşusu olan ülkesi hangisidir? Doğru cevap B. Çin. Türkiye'nin Nietzsche'si olarak adlandırılan iki bin yirmide hayatını kaybeden yazar kimdir? Doğru cevap E. Oruç Aruoba. Sağlık Bakanlığı tarafından oluşturulan koronavirüs danışma hattının numarası kaçtır? Doğru cevap A. yüz seksen dört.
Mayıs iki bin yirmide Elon Musk'ın sahibi olduğu SpaceX'in NASA'nın da katkılarıyla uzaya gönderdiği uzay aracının adı nedir? Doğru cevap A. Crew Dragon. Cebirin kurucusu sayılan X bilinmeyenini ve sıfır rakamını kullanan ilk bilim insanı kimdir? Doğru cevap D. Harezmi. Türkiye'nin ilk safari parkı hangi ilimizdedir? Doğru cevap C. Gaziantep. Dünyanın ilk yapay zekalı spikeri hangi ülkede haber bültenini sunmuştur? Doğru cevap B. Çin. Ekim iki bin on dokuzda Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından başlatılan Barış Pınarı Harekatı'na ilişkin Suriye'nin kuzeyi için Türkiye ile Rusya arasında imzalanan mutabakatın adı nedir? Doğru cevap B. Soçi Mutabakatı. iki bin on dokuzda hayatını kaybeden Türkiye'nin ilk kadın Çevre ve Turizm Bakanı kimdir? Doğru cevap E. Işılay Saygın. Para birimi riyalden dört sıfır atarak tümen para birimine geçen ülke hangisidir? Doğru cevap D. İran. En bilinen ve etkili konuşması Bir Hayalim Var olan Amerikan Yurttaş Hakları Hareketi önderi kimdir? Doğru cevap A. Martin Luther King. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın sözü kime aittir? Doğru cevap C. Şeyh Edebali. Dünya üzerindeki en derin göl olan ve Sibirya'nın mavi gözü olarak adlandırılan göl hangisidir? Doğru cevap E. Baykal Gölü. Artistik buz pateni alanında elde ettiği derecelerle adını Altın Kitaba yazdıran ilk Türk kız sporcumuz kimdir? Doğru cevap A. Masal Oran.
iki bin yirmi Yeşil Avrupa Başkenti seçilen şehir hangisidir? iki bin yirmi Yeşil Avrupa Başkenti seçilen şehir Portekiz'in başkenti Lizbon'dur. Yani doğru cevabımız C. Lizbon arkadaşlar. Ocak iki bin yirmide geçirdiği helikopter kazası sonucu hayatını kaybeden Black Mamba lakaplı Amerikalı ünlü basketbolcu kimdir? Geçirdiği kaza sonucu hayatını kaybeden Black Mamba lakaplı basketbolcu Kobe Bryant'tır. Yani doğru cevabımız B. Kobe Bryant. Ara Güler tarafından bulunan bin dokuz yüz seksen yedi yılında UNESCO Dünya Kültür Mirası listesine alınan Afrodisyas Antik Kenti hangi ilimizdedir? Doğru cevap E. Aydın. Kapalı yer korkusu olarak bilinen fobinin adı nedir? Kapalı yer korkusu olarak bilinen fobinin adı klostrofobidir. Yani doğru cevabımız B. Klostrofobi. Aşağıdaki ülkelerden hangisinin Karadeniz'e kıyısı yoktur? Türkiye, Rusya, Gürcistan, Romanya, Ukrayna ve Bulgaristan'ın Karadeniz'e kıyısı vardır. Fakat Yunanistan'ın Karadeniz'e kıyısı yoktur. Yani doğru cevabımız E. Yunanistan.